İstanbul Tema Park'tayız. Ee, burası da eğlence merkezi. Ee, burası için de bilet aldık. Ela şimdi atlı karıncaya bindi. Ela bak buraya ipi. <laughs> Gördün mü? Çok güzel bir atlı karınca. Ben de onun yanındayım, onu tutuyorum. Güzel mi? Bak cici at, ne kadar tatlı bir at. Bak sallanıyor, gördün mü? Dıgı dıg dıgı dıg dıgı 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 dıg. Birazdan ne olacak biliyor musun Ela?
Değerli misafirlerimiz, Atlı Karınca ülkemize hoş geldiniz.
Çalışacak.
Lütfen tur boyunca ayağa kalkmayınız. Yer değişikliği yapmayınız.
Birazdan çalışacak atlı karınca.
Maskenizi çıkarmayınız. İyi eğlenceler.
Birazdan atlı karınca yürüyecek. Şimdi hareket edeceğiz. <laughs> Çalışıyor anneciğim. Çok güzel. Gördün mü?
Dışarıda.
Çok güzel anneciğim, gördün mü?
Dedim anne.
Ela şu anda atlı karıncaya bindi arkadaşlar. İstanbul Tema Park eğlence yerine geldik.
İçeride anne, içeride.
Bir sürü şeye bineceğiz daha. İlk atlı karıncadan başlamak istedik. Evet. Elam benim Elam atlı karıncada güzel mi?
Sana.
Sıkı tut, tamam mı? Aferin benim kızıma. Çok güzelmiş.
Anne bineceğim. Bilmiyorum.
Düt düt Ela gidiyor. Ela atlı karıncaya binmiş. Yaşasın.
Açılsın.
Yaşasın.
Açılsın. Açılsın.
Dediğim gibi arkadaşlar buraya ilk, ilk kez geldik buraya. Bu tarafa gelmemiştik daha önce. Ama gerçekten çok beğendik. Eğlence yeri olsun, hayvanat bahçesi olsun, gerçekten çok güzel. Daha göstereceğim çok şey var burada size. Biraz uzun bir video olacak. Keyifle seyredersiniz umarım.
Değerli misafirlerimiz, turumuz sona ermiştir.
Turumuz sona ermiştir.
Sosyal mesafemize dikkat ediniz.
Şimdi başka bir şeye binmeye gidiyoruz.
Bir çıkışta bulunan
Hadi inelim, inelim. Arkadaşlar şu an çok güzel bir yerin içine girdik. Şu an geminin içindeyiz. Görüyorsunuz Ela ön koltukta şu anda. Bay bay yap kızım. Şu an gemiyle keşif yapıyoruz.
Gemimiz gidiyor şu an. Gerçekten çok güzel yerler var burada. Ela'cığım. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Eğleniyorsun. Aferin sana.
Çok eğleniyorum. Baş beş kutu doğdu.
Çok eğleniyor benim. Şu an suyun içinden gidiyoruz arkadaşlar. Biraz karanlık olabilir ama. Şu an gemimiz uzun bir yolculuğa çıktı. Burada çok güzel şeyler var anneciğim, gördün mü? Ay çok tatlıymış.
Yeni anne ben çok güzel.
Baksana anneciğim. Bak. Bak oyuncaklar anneciğim.
Yeniyor.
Gerçekten çok güzelmiş Ela. Baksana anneciğim.
Şimdi ineceğiz.
Gerçekten çok eğlenceli. Ela bak eşeğe binmiş. Bak çocuk eşeğe binmiş. Buraya bak. Şu an suyun içinden gidiyoruz. Devam ediyoruz. Ela ile yolculuğa çıktık gemiyle, değil mi anneciğim?
Gittik.
Çok güzelmiş anneciğim. Çok sevimli.
Bu anne bu
Bak anneciğim, gördün mü burada neler var? Bir sürü şey var anneciğim. Sevdin mi anneciğim?
Benim bak dedim.
Aferin benim bebeğime. Çok sevmiş benim Elam burayı. Diyor anneciğim çok güzel diyor.
Gidiyor.
Çok tatlıymış anneciğim, gördün mü?
Bak ben.
Bak kuzucuklar var burada anneciğim.
Bak küçük.
Bak anneciğim, gördün mü? Ne kadar güzel. Oo, hele şunlara bak. Hele buraya bak. <laughs> Wow, ne kadar büyükmüş bu ya.
Bak.
Yolculuğumuz burada bindi. İneceğiz anneciğim şimdi. Arkadaşlar şu an Ela şoförlük yapıyor. <laughs> Eğlenceli çiftliğin <laughs> şeyine girdik. Şimdi eğlence yerine girdik. Ela dedi ben şoför koltuğuna geçeceğim dedi. İlk koltuğa Ela oturdu. Ela şu anda sürüyor arabasını. Ela sürüyor mu arabayı? Bak bana. Sürüyor mu? <laughs> Gülüyor şu an. Ben sürüyorum diyor. Şu an çiftliği geziyoruz Ela. Şu an çiftliği. Burası çok eğlenceli bir çiftlikmiş. Şu an arabayı sürüyoruz. Şurada bak inekler var. Atlar var, kuzular var, eşekler, her şey var burada. Gördün mü anneciğim? Ela şoför koltuğuna bindi. Elam sürüyor benim akıllı kızım. Değil mi benim tatlı kızım? Şu an yolculuğumuza devam ediyoruz. Ela sürüyor. Ya ne kadar eğlenceli ya. Ne kadar eğlenceli değil mi kızım? <laughs> Ela şu an sürüyor ya. Çok güzel bir şoför oldu benim kızım. Büyüsün de ehliyetini çıkarsın, şoför olsun değil mi? Çok eğlenceli ya. Çiftliğimizi geziyoruz. Hayvanlar burada. Çok güzel bir çiftlikmiş ya. Şu an biz, biz en baştayız. Ela şoför koltuğunda. Şu an Ela sürüyor bu arabayı. Çiftliği dolaşıyoruz. Ela durdur arabayı. Durdur arabayı anneciğim. Ela durdurdu, şimdi ineceğiz. Son durak. Geliyoruz. Durduk şimdi. Durdurdun mu anneciğim? Durdurdu Ela. Hadi bakalım iniyoruz. Bay bay yap. Arkadaşlar Ela şimdi çarpışan arabaya bindi. İlk kez bindi. Bakalım sürebilecek mi? <laughs> İlk kez biniyor ama. Bakacağız, göreceğiz. Tamam. Şimdi dışarıdan çekelim Ela'yı. Bakalım nasıl sürecek? Yapabilecek mi? Ela sür arabanı. Sür anneciğim. Sür anneciğim. <laughs> Ela süremiyor şu an, nasıl sürüldüğünü bilmiyor. Anneciğim çevir. Çevir anneciğim, sür.
<laughs> Yetişmiyor mu ayağı? Ela şu anda yapamadı, süremiyor. Yardım et, ayağını bir uzat bakayım, yapamıyor mu? Ela süremedi arkadaşlar. Ayağı yetişmiyor şu anda. Küçük olduğu için yapamadı. Onu çıkaracağız. Onu çıkaracağız şimdi. O süremedi. Boyu yetişmiyor. Arkadaşlar Ela şimdi uçan çocuklar oyuncaklarına bindi. <laughs> Çarpışan arabayı süremedi. Küçük olduğu için daha süremedi onu. Ayağı yetişmedi tekerle. Ee, çocuk bölümü olduğu için yanına da oturamadım. Ama şu anda Ela uçan oyuncaklara biniyor. Bunun adı da evet uçan çocuklar diyormuş buna. Uçan çocuklar. Ela güzel mi kızım? Anneciğim bay bay yap. <laughs> Ela büyüdü, tek başına biniyor. Aferin benim kızıma. Gerçekten çok eğlenceli bir yer arkadaşlar. Birçok bölümü var İstanbul Tema Park'ın. Çok eğlenceli bölümleri var. Arkadaşlar şimdi de masal ağacına geldik.
Ağızdan. İşte şu arkada ona kadar sayan oyuncak maymun diye cevaplamış ağaçlar.
Burada masal ağacı şu anda masal anlatıyor. Güzel mi anneciğim? Ela şu an masal dinliyor.
O sırada bir maymun altı, yedi, sekiz diye saymaktaymış.
Kendine oturmuş masal dinliyor. Ağaç konuşuyor, masal anlatıyor bize.
Herkes tutmuş nefesini, içlerinde tatlı bir kuşku. Acaba bu bizim maymun mu? Tam o sırada dokuz, on demiş maymun. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Maymun önünü döndüğünde Banu suçluyu ararken maymunu mu bulduk demiş sevinçle. Koşarak sarılmış maymuna. Ben yanımda yokken onu eğlendirdiğiniz için teşekkürler demiş ağaçlara. Oyuncak maymun oyuna dalmış özür dilemiş.
Biz masalımızı dinleyip başka bölüme geçeceğiz, tamam mı Ela anneciğim?
Banu artık seni bulduk ya, gerisi önemli.
Aferin benim kızıma. Arkadaşlar şimdi de Eloş. Ela bak. Ela. Buradan tren geçiyor sesten. Çok ses çıkıyor. Şu anda kahraman itfaiyecilere bindi. Birazdan çalışacak.
Birazdan çalışacakmış. Değil mi anneciğim? Bak bana. Güzel mi anneciğim? Eğlendin mi?
Evet.
Ela bugün eğlenceli bir gün geçirsin dedik. Bugün buradayız. <laughs> Akşama kadar İstanbul Tema Park'tayız. Burada binebileceğimiz Ela'nın yaşına uygun her şeye bineceğiz. Hay- Hayvanat bahçesi de çok güzel değil mi anneciğim?
Hı.
Evet, orası da çok güzeldi gerçekten arkadaşlar. Orası da müthişti.
Anne.
Mutlaka gelmeniz gereken bir yer. Eğlenceli. Boylarını ölçüyor Ela. <laughs> doksan boyunu geçen herkes ağlıyor. Evet. Birazdan başlayacağız. Ela bak. Bak, sallayabilirsin bunu. Bak şu düğmeye bas. Bak sallayabilirsin. Salla. Tut. Tut burayı. Burayı tut. Burayı tut. <laughs> Bak. Biz itfaiyeci olduk değil mi anneciğim? İtfaiyeci olduk biz. İtfaiyeci olduk. Yandık, yangınları söndüreceğiz şu an. Suyu açacağız. Yangınları söndüreceğiz. Çalışmasını bekliyoruz. Çalıştı. Su at anneciğim, su at. Su at anneciğim. Bak herkes su atıyor. Ay, ıslandık anneciğim. Çok ıslandık. Su at, sen de su at anneciğim. Böyle yap, suyu at. Böyle su fışkırt. Su fışkırt anneciğim. Bak ben sana tuttum. <laughs> Yangını söndürüyoruz anneciğim. <laughs>
Sana.
Evet, çok eğlenceli ya. Biraz üstümüz de ıslandı ama olsun. <laughs> Bak Ela, bak Ela su atıyoruz bak. Yangını söndürüyoruz. İtfaiyeci olduk biz. Biz kahraman itfaiyeci olduk değil mi anneciğim? Evet, yangın söndürüyoruz şu anda. Oo, şu an yangını söndürüyoruz. Evet. Şu an bakalım alt, alttaki yangınları da söndürelim. Şu an o da söndü. Hepsini söndüreceğiz anneciğim.
Tut anneciğim, söndür yangınları, tut. Tut yangınları söndür anneciğim. Ve söndürdük yangınları. Şimdi iniyoruz anneciğim. Gerçekten de eğlenceli bir yer. Birçok yere, birçok şeye bindik. Ee, yaş sınırlamaları var mesela. Ela daha küçük olduğu için on yaşına uygun olanlardan bindik. Ee, daha büyük çocuklar için da fazla etkinlik, fazla şey var. Oyun alanları var gerçekten. Yani şuradan şöyle bir gösterelim. Gerçekten de çok büyük gördüğünüz gibi. Bayağı eğlence yeri var arkadaşlar aslında burada. Arkadaşlar biz videomuzu burada kapatmak istiyoruz. Çünkü Ela Deniz'i görmek istiyor. Deniz'in yanına gidecek. Deniz uyudu, babası yanında kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü videomuz da İstanbul Tema Park'taydı. Yeni ve daha eğlenceli videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.